Hilal Televizyonu'nun değerli dostları, Ramazan'ın başından bugüne kadar Mustafa İslamoğlu hocamız çok güzel konularda bizlere sohbet ettiler. Ve söz en son geldi oruca, orucun insanı nasıl diri tuttuğuna dayandı. Sayın hocam, oruç neden Ramazan ayında? Bunun hikmeti ne ola?
Eyvallah. Nihayet oraya gelebildik. Belki tüm bu sohbet sürecimiz sözü buraya getirebilmek içindi. Oruç neden Ramazan'a denk geldi? Ramazan neden bu ayda? Bu ayın bir hikmeti var mı? Yani orucun Ramazan ayında olması tesadüfi mi? Bu sual önemli bir sual. Orucun Ramazan ayına denk gelmesi bir tesadüf değil. Aslında Kur'an'ın doğum gününü kutluyoruz biz oruç tutmakla. Bunu da Kur'an haber veriyor. Kur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan ayı öyle bir ay ki Kur'an o ayda indirildi diyor. Kur'an'ın indirildiği ay. Biz bunu açıkça Kur'an'dan öğreniyoruz. Yine Kadir Gecesi'nde indirildiğini biliyoruz. İndirilmeye başlandığını biliyoruz Kur'an'ın. Kadir Gecesi, Kadir Suresinde İnna enzelnâhu fî leyletil kadr ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Biz onu hiç şüphe yok ki bir Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nde indirdik. Bir yok. Sen bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kader Gecesi, takdir gecesi, kıymet gecesi, kadr, kadr kıymet gecesi diye devam eden surede de 1000 aydan hayırlı olan gecenin 1000 aydan hayırlı olmasının sebebinin de Kur'an'ın inişi olduğunu öğreniyoruz. Ve o gecenin de bu Ramazan'da, yani Ramazan'ın içinde bir gece olduğunu birinci okuduğumuz ayet zaten söylemiş oluyor. Buradan çıkan sonuç şu: Kur'an bir Ramazan gecesinde inmeye başladı. O gece Kadir Gecesi oldu. Ramazan, Ramad kökünden türetilmiş bir kelime. Aslında sıcaklığa delalet eder. Bilmiyorum neden etimolojisi sıcak bir zaman parçasına delalet eder. Tabii bunun mutlaka Arap bilincinde bir geçmişi vardır. Fakat Ramazan ayının bizim için müstesna olmasının sebebi Kur'an'ın iniş ayı olması. Biz Ramazan'ı Kur'an o ayda doğduğu için oruçlu geçiriyoruz. Bu açık. Yani nur topu vahiy çocuğunun doğumunu kutluyoruz. Bir aylık bir doğum günü kutlamasıdır. O halde buradan varacağımız sonuç şu: Ramazan aslında Kur'an'ın ayıdır. Kur'an ayıdır. Ramazan'ı bize getiren Kur'an'dır. Kur'an olmasaydı Ramazan olmazdı. Yani Ramazan Kur'an'ın bir meyvesidir. Kur'an Ramazan'ı bize getiren sebeptir. Buradan yola çıkarak şu söylenebilir. Ramazan'ı doğuran anne yok sayılıp da, göz ardı edilip de Ramazan çocuğu anlaşılabilir mi? İhya edilebilir mi? Ramazan değerlendirilebilir mi? Ramazan kutlanabilir mi? Çünkü Kökü vahiy. Vahiy kökünün üstünde bitti bu meyve. Köküne ve gövdesine sırt dönerek meyve yemek vefa mıdır? Sadakat midir? Reva mıdır? Onun için de Ramazan anlaşılmak için vahye muhtaçtır. Vahye bakmak lazım. Ramazan'ı vahiy doğurmuştur. Ramazan'a teşekkür eden vahye teşekkür etsin. Ramazan sonuçtur, vahiy sebep. Vahiy sebebi Ramazan sonucunu doğurmuştur. Onun için biz bu doğum günü kutlaması olarak bir ayı oruçlu geçiriyoruz. Buradan yola çıkarak şu akla geliyor. Bu ne kutlu doğummuş ki, bu ne mübarek doğummuş ki, Allah böyle bir doğumdan dolayı bize bir aylık bir kutlama merasimi emretmiş. Yani doğan neymiş ki? Nasıl doğmuş ki? Ne getirmiş ki bize? Bununla Rabbimiz neye dikkat çekmiş? İşte bu sualler aslında Ramazan tefakkuhunun bize vereceği suallerdir ve bu sualleri sorabilirsek eğer o zaman Ramazan'ın bize neden farz kılındığını da anlarız. Sırrını anlarız. Sırrına vakıf oluruz. Ramazan'ın sırrı vahiyde gizli. Yani vahiy asıl olan, asıl olan vahiy. Yani biz dikkatlerimiz Ramazan'la vahye çekiliyor. Eğer doğum günü bir ay kutlanıyorsa, doğum günü kutlanan bu nur topu vahye nasıl bakmak lazım, nasıl yaklaşmak lazım, nasıl anlamak lazım? Varın gerisini siz düşünün. Yani bu vahyin değerini varın siz düşünün. Hatta burada yine Kadir Suresine atıfla doğduğu geceyi 1000 aydan hayırlı yapıyorsa, bir geceye bir ömürlük bir değer yüklüyorsa ki 1000 ay yaklaşık 83 yıl gibi bir zaman eder.
Doğduğu geceye bir ömürlük, ki 83'ü de bir insanın normal ortalama ömrü olarak görebiliriz. Bu da mucizevi bir aslında haberdir. Yani insanın normal ortalama ömrü olarak belki dünyada ortalama ömür böyle olmalı gibi bir yaklaşık sonuç da çıkarabiliriz. Ama bir ömürden hayırlı yapıyorsa bir geceyi, burada inşallah ayrıca Kadir suresini Kadir Gecesi günlerine doğru işleyeceğiz. Ama bugün burada söz geldi madem, bu soruyu soralım. Eğer indiği geceyi 1000 aydan hayırlı yapıyorsa ey insan,